Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Birçoğunuzun bildiği üzere iki bin sekizden bu yana sokak röportajları yapıyorum. Gazetecilik yapıyorum. Haber portalımızda haber yayınlıyoruz. Özellikle bizim ilgi alanımız İstanbul'un otuz dokuz ilçesi. Ancak seçim dönemlerinde Türkiye'nin değişik vilayetlerinde sokak röportajlar yapıyoruz. yüzde doksanı siyaset ve güncel konularla alakalı oluyor. yedi bin tane video yaptık geçen on sekiz yılda. Birçok vatandaşımız siz sokaklara hakimsiniz, sorunlarımızı, problemlerimizi biliyorsunuz. Keşke milletvekili adayı olup seçilseniz de mecliste bizim sorunlarımızı, problemlerimizi gündeme getirip çözüm üretseniz diyen dostlarımız çok. Ben de istedim ki bu fikrimi, bu düşüncemi siz değerli izleyicilerimle, dostlarımla arkadan paylaşayım. İstanbul'un üç ayrı bölgesi var. Toplam otuz dokuz ilçe, üç ayrı bölge. Ben bu bölgelerin ikinci bölgesinde oturuyorum. Yani Zeytinburnu'nda. Bildiğiniz üzere Sarıyer'den Zeytinburnu'na kadar olan ilçeler İstanbul'un ikinci bölgesini oluşturuyor. Ben hemen size okumak isterim bu ilçeler hangileri diye. Hemen bilgisayarımda açık. Bayrampaşa, Beşiktaş, Beyoğlu, Esenler, Eyüp Sultan, Fatih, Gazi Osman Paşa, Kağıthane, Sarıyer, Sultan Gazi, Şişli ve Zeytinburnu. on bir miydi on iki ilçe oluyor. Ben bu ilçelerde aday olsam yaklaşık olarak bağımsız aday olduğunuz zaman seksen bin ile yüz bin arası bir oy almanız gerekiyor. Biraz önce saydığım ilçeler on bir veya on iki ilçe. Yani her ilçede on bin civarı bir oy alsak biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağımsız aday olarak girebiliyoruz. Benim burada sormak istediğim size, bağımsız milletvekili adayı olayım mı olmayayım mı, siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızla videonun altına yazarsanız çok memnun olurum. Daha seçime iki buçuk yıl var. Ben de en azından planlarımı, programlarımı yaparken sizin önerilerinizi, fikirlerinizi, düşüncelerinizi dikkate alarak bir karar veririm diye düşünüyorum. Sizin önerileriniz, fikirleriniz benim için çok önemli. İstanbul ikinci bölgede bağımsız milletvekili adayı olayım mı olmayayım mı diye soruyorum. Lütfen yorumlarınızla e, bana katkı sunarsanız memnun olurum. Ben de sizden aldığım geri dönüşlere göre bağımsız milletvekili adayı olup olmayacağıma karar vereceğim. Sizin yorumlarınız bana yol gösterecek. Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.